Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Arkadaşlar bu videoda sizlerle beraber bir avcı oyunu olan Russia Hunting oynayacağız. Evet. Şimdi oyuncuya start diyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz ve e, bu oyunu seviyorum yani. Araç hiç kullanmayacağım. Aldım ama öyle kaldı. Kullanmıyorum yani ya. Sevmiyorum araç. Bir de bu videodan sonraki video artık şey olacak. Pizza. Pizzayı özledim lan. Var ya, var ya. Konuşamadım. Yıllardır ben pizza oyunu oynadım. iki yıl falan. Ee, oyundaki çoğu şeyi almıştım. Bundan sonra yarın sizlerle beraber yine başlayacağım oyuna. Bir tur oynarız. Bir tane oynarız yani bir videoluk. Ondan sonra ben yine tek başıma falan oynarım artık videosu, video dışında. Ee, arkadaşlar bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim. Böyle avcı oyunlarını falan oynayabilirsiniz istediğiniz gibi. Ama gerçekte böyle şeyler yapmak aslında çok kötü. Cidden gerçekte böyle şeyler yapmayın. Özellikle ee, böyle doğadaki vahşi hayvanları falan full katlediyorlar. Ondan sonra da insanlar diyor ki neden bu hayvanların soyu tükeniyor? E, kaçak avcılığı durdurun birader. Ormanları koruma yap korumalı yapın. Öyle değil mi arkadaşlar? Yap yapsınlar bence abi. Korumalı ormanlar olsun. Böyle bir tane ağacın tepesinde yer yapsınlar. Böyle ne bileyim avcı falan geldiğinde direkt baksınlar oğlum, ormanı gezsinler, kamera yerleştirsinler her tarafa. Mantıklı değil mi şimdi arkadaşlar? Mantıklı değil mi? Yapın. Güzel olur yani. Ee, bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bu videodan önceki videomuz biliyorsunuz ki bir tane silah oyunuydu. Güzeldi oyun. Ee, bir de şöyle bir şey var. on sekiz aboneye sahibiz. Ben inanıyorum bunu yirmi yapabiliriz. Bunu cidden yirmi yapabiliriz. Benim videomu, ilk attığım videomu şu ana kadar elli kişi izlemiş. Gayet güzel elli bence. Bence o elli kişi abone olsaydı şu an elli videomuz olurdu. Yani ee, bir kanal biliyorum. İsmini şu an söylemeyeceğim. altmış sekiz videosu var, var ve altmış bir bin aboneye sahip. Yani altmış sekiz video o kadar çıkması bence zor. Ama güzel bir kanal. İzliyorum. Komik. Biraz küfürlü ama olsun. <laughs> Ama çok güzel bir kanal cidden. Ee, ismini söylemeyeyim. Zaten TikTok'ta hep çıkıyordur. TikTok kullanıcısıyım ama sevmiyorum. Sadece indirme nedenim şu internette dolaşan part şeyler var ya, böyle part bir, part iki. O tarz e, işte çizim hikayeleri için seviyorum. Yoksa yani yüklemeyecektim. Instagram daha güzel.
Ve arkadaşlar daha demin bir bak buradan bir geyik geçmiş. Değil mi? Evet, geyik. Evet, kokusunu alıyorum. Evet, bu tarafa doğru gitmiş. Bir şey söyleyeceğim. Videolarımızın beğenisi çok az. Videoyu beğenin. Harbiden videoyu beğenin. Arkadaşlar şu an bakın. Olması imkansız bir şey. Harbiden olması imkansız bir şey. Eğer benim videom bir hafta içinde bir tanesi, bak, hatta dur lan, şöyle bir şey, şöyle bir şey söylüyorum arkadaşlar. Eğer benim kanalım bir hafta içerisinde bir milyon abone olursa herkese, o abone olan herkese benden e, Redmi on, hepsine Redmi on. Hepsine Redmi on. Hadi bakalım. Zengin değilim bu arada. <laughs> Olmayacağı için söylüyorum yani arkadaşlar. Olsun da görelim şimdi. Hadi. Bir hafta, hatta bir haftada değil, üç gün içerisinde. üç gün. Bugün günlerden ne? Salı mı? Çarşamba olabilir. Galiba çarşamba. Evet. Cumartesi son. Cumartesi her neyse işte boş verin. üç gününüz var arkadaşlar. üç gün içinde eğer bir milyon abone olursam herkese Redmi on. Harbiden Redmi on. Şimdi oğlum <laughs> TikTok'a falan düşeriz. Yapmayın. Aslında oğlum lan. Ne olmuş ki arkadaşlar yani bir telefon sonuçta daha bende yok. <laughs> Size alırım. Ay öldüm. Bugün çok yoruldum. Nedeni çok fazla bisiklet sürdüm. <laughs> Benim bisikletim zaten biliyorsunuzdur. Bir tane videom vardı. O kaldırılmış. Neden kaldırıldığını bilmiyorum. Ee, köyden çıkmıştım. Biliyorsunuz ki köy videosuydu. Mantar topluyordum. O video kaldırılmış. Nedenini bilmiyorum. Ondan sonra bir tane gülmeme challenge'ımız kaldırılmış. Nedenlerini bilmiyorum ama onlar güzel videolardı. Bu arada hayvan yok. Evet. Daha demin de yirmi üç dakikalık bir videom çöp oldu. Hem de bayağı çöp oldu. Nedeni büyük bir sıkıntı oldu. Ee, şu kaydete basacağıma bastım. Evet, kaydete bastım. Yani video kaydoldu ama direkt çıktığım için videoyu kaydetmemiş ve video silinmiş kendi kendisine. Sonra böyle bir kalp krizi geçirdim. Bir kendime geldim ondan sonra. Kendime geldikten sonra da e, düşünüm nasıl oldu ondan sonra anladım ve bundan sonra böyle yapmayacağım. Az önce yirmi üç dakikalık bir video boşa gitti. Bundan sonra pizzacı videosu gelecek. Pizzacı videosu da güzel. Uf, ne güzel lan, nefes almadan konuştum. Çok güzeldi lan.
Arkadaşlar bu arada e, Minecraft her gün çekmeye çalışıyorum ama çekemiyorum ne yazık ki. Bunun için sizden özür dilerim. Telefonum yok. Telefonum var, var da bu var. Ama fakirlik <laughs> çok kötü bir şey. Arkadaşlar lütfen kanala abone olun. Bir gelir elde edeceğim ve o gelirle de aslında çoğu full benim ekipmanlarıma gidecek. Aha bir saniye, ben ne gördüm? Ben ne buldum burada? O nasıl çarpmadı? Aha vurdum. Of. Sabah da bakın. Önceki videoda bir tane ayı kaçırdım. Zaten oyunu öğrenmeden önce de bir tane ayı kaçırdım. Sinirlenmiştim evet. Gerçekten böyle bir şey yapmayın. <laughs> Oğlum ya şu hayvanın tatlılığına baksanıza. Oyunda böyle kötü gözüküyor. Ama olsun yani gayet güzel bir hayvan bence. Oo, gitti. Bakamadım bile hayvana. Aa, dişleri çok büyüktü. Ve ben arkadaşlar istediğim bir telefon var. Samsung Galaxy S yirmi iki Ultra. Dünyanın en güçlü telefonu diye geçiyor. Yani bilmiyorum. Çok pahalı. Evet otuz bin falan. Çok pahalı. Ama olsun yani be. Pahalı olsun. Ne olacak? Hayalimiz sonuçta. Ee, bilgisayar evet. Eğer YouTube kanalımdan ilk gelirimle arkadaşlar. Hiç öyle ne bileyim oymuş buymuş yok. O işler yok. Direkt arkadaşlar bakın direkt diyorum. Direkt diyorum. Aa, bravo. Direkt arkadaşlar alacağım şey bilgisayar. Tabii ki o kadar bir iyi gelirim olursa. Eğer o kadar iyi gelirim olmazsa yani biriktiririm. Ondan sonra bilgisayar alırım. Kulaklıkmış, oymuş, buymuş. Alırım yani, sıkıntı değil. Ve size şöyle bir şey söyleyeyim. Abone olmayı unutmayın. Eğer abone olursanız kanala çok güzel bir şey olacak arkadaşlar. Ben baştan söyleyeyim şimdi. Bu videoda söyleyeyim. Ben unutmam. Kolay kolay şeyleri unutmam. Eğer bu bakın bu videoda değil aslında oğlum, bu videoda değil. Eğer bir gün on milyon aboneye geçersek herkese benden sürpriz. Harbiden bir sürpriz. Ama on milyon aboneye geçmemiz gerek. Evet. on milyon abone. Bakın on milyon. Eğer on milyon aboneye geçersek bir sürprizim var. O on milyon kişiye de bir sürprizim var. Abone olan herkese. Ee, sürpriz güzel. Evet, hem de bayağı güzel bir sürpriz. Onun için arkadaşlar bir gün on milyon aboneye geçersek çok güzel bir şey yapacağım. Ve bunu bana hatırlatın arkadaşlar. Eğer abone olursanız on milyon aboneye ulaşırsak bir gün.
Gel aldım. <laughs> Aldım lan direkt. Oyunun bir bug'ı arkadaşlar bu. Direkt üzerime geliyor. Ben, ben de alıyorum. Ben ayıyı bile alıyorum yani oğlum. Ayı üzerime geliyor. Ben lak diye alıyorum yani. Hiçbir şey de olmuyor. Şuradaki hayvanımız neymiş? Burada da küçük bir tavşan varmış ya. Sen ne güzel bir şeysin öyle. Bir de ot diyor. Neyine yiyorsun lan sen otu? Gerçekten ben tavşan gördüm arkadaşlar bir kere. Arabadayken. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Dur üst. O ne? Öf, ayı koşarak yanıma geldi lan. Oğlum çok iyiydi lan. Aa, kurt. Kurt, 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 kurt. Nereye gitti kurt, nereye gitti? Hayır kaçma kaçma, vallahi kaçma, vallahi kaçma, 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 kaçma. Hayır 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 kaçma bak, kaçma kaçma kaçma. Bir şey deneyeceğim, kaçma. Geliyor mu lan? Burada buga girmiş. Kaçtı mı? Hayır hayır hayır. Yes, vurdum oğlum. Tamam. Gerçekten yapmayın. <laughs> Ben heyecanlanıyorum ama yok yani oyunda. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. <laughs> bir milyon abone geçebilir miyiz sence üç gün içerisinde? Geçersek herkese benden Redmi. Redmi on herkese benden. Hadi arkadaşlar bay bay. Videoyu beğenin bu arada. Bir de abone olun. En önemlisi abone. Lütfen.